Şu an on yedi Aralık iki bin yirmi üç Pazar günü. Yaklaşık beş kırk beş dakikadır asansörde kaldık biz. Şanlıurfa Hacer Ana Kız Öğrenci Yurdu'nda. Ekipler gelmişiz diyorlar. Uğraşıyorlar. Bu iş böyle gitmeyecek. Gitmez de. İki kişiyiz. Psikolojikmen zaten bittik. Hep bozuluyor bu asansörler. Bir defa daha kaldık. Bir kez daha kaldık şu an ikinci, benim kaldığım ikinci defa. Yani bilmiyorum bu nereye kadar gidecek. Bak şu an
Arkadaşlar gelsin ya.
Yeni çıktı.
Cebo çek lan, atarız. Cebo çekiyor.
Onlar da Göster burayı çek. Ya neden bize çekiyorsun ya? İçeride burada ölmemiş. Allah'ınıza. Ya çek. Ama hocam geçen defa da bir dakika arkadaşlar. Hocam geçen defa da Sivas'ta.